Arkadaşlar, Uncharted Kayıp Miras ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bölümümüzün adı İçeriye Sızarken. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, BBİ Games kanalında ben İbrahim. Uncharted serimiz devam ediyor. Şimdi buradan nereden gideceğiz lan? Oğlum, çatılardan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz? Kadın şurada kaldı. Aha. Ah, aynen.
Hadi, seni kaldıracağım.
Ha, aynı strateji, evet.
Çık bakalım.
Nathan'la Sam'de olduğu gibi.
Sağ ol. Beni izle.
Hop.
İşte o kadar da kötü değildi.
Evet. De.
Şimdi ne yapıyoruz?
Sabret.
Ben biliyorum. Uncharted'dan hatırlıyorum ben bu işi.
Yukarıya.
Cidden mi?
Evet.
Hatırlıyorum ben bu işi. Buradan da buraya.
Dikkatli olmam lazım.
Güvenli olduğuna emin misin?
Hayır. Hadi gel. Bu taraftan.
Asav'ın yerinden uzaklaşıyoruz, farkında mısın?
Evet, uzun yoldan gidiyoruz.
Hep geç kalmana şaşmamalı.
Bir saat.
Ben hallederim.
Hayır, ben halledeceğim.
Kobra 1'den 5'e. Tamam. Dinliyorum Kobra 1. Derhal eskortla gelin. Hareket var. Tamam. Anlaşıldı Kobra 1.
İyi iş çıkardın. Tamam. Şimdi nereye?
Yukarı. Pekala.
Burada bir tane hazine gördüm. Hazine görürsem hiç affetmem. Yukarı diyorsa yukarıdır.
Nereye gidiyorsun?
Gidip başka bir yol bulacağım. Burada bekle. Ah, gerçekten de dedikleri kadar varmış.
Oradan gitmiyor mu? Anlaşıldı. Yani buradan.
İşte geliyor.
Beni öldürecek misin?
Yani hakikaten neden attık biz onu?
Özür dilerim.
Bundan sonra sandık falan yok.
Tamam, anlaştık.
Buradan karşıya.
İleride. Kahretsin.
Yemin ederim bir şey
İstersen ucuza büro malzemesi var.
İş üstünde hep konuşur musun?
Evet.
Dikkat et, üstünde.
Birinden kurtulduk.
Tam üstümüzde.
Gördün mü? Çok da kötü değilmiş. Değilmiş işte. Bu iş çok uzun sürmez.
Hmm.
O da olur tabii.
Bulalım şu diski.
Çok teşekkürler canım. Arkamızı kolla, tamam mı?
Tamam. Tanrım. Sanki antika dükkanına geldik.
Arkadaşlar arkadan videoyu yüklediğim için kusura bakmayın.
Bizimki boş durmamış.
Sence hepsi ne kadar eder?
Gerçekten
Başlattığı isyanı uzun süre devam ettirebilecek kadar.
arkadan videoları yüklüyorum.
Yok eden ve dönüştüren.
Seni rahatsız etmiyor mu? Bunlar Hindistan'a ait.
Benim savaşım değil.
Hı.
Kimse fark etmez. Ben bunu alayım.
Frazer, gel buraya.
Hı hı. Umut vaat ediyor.
Fraser mı?
Bu kilitli.
Hallederiz.
Ne haritasıymış?
Batı Gatlar, Hoysala bölgesi.
Lanet olsun.
Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. Dikkat et.
Bu çok güzel. Siktir gitme bak.
Nasıl bir duruş ya? Allah'ım. Nefret ettim videodan ya.
Nadine Ross. Bu ne güzel sürpriz.
Nadine mi?
Aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın.
Asav.
Ah, olacak iş değil. Yıllara meydan okumuşsun adeta.
Çok naziksin.
Aa. Aa, bu Nadine.
İş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş.
Shoreline, Nadine.
Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir.
Tabii, tabii. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı. Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil.
Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser. Antika koleksiyoncusuyum.
Hırsız. Bir hırsızla mı çalışıyorsun?
Efendim, bir sorunumuz var.
<laughs>
Ne?
Hemen geliyorum. Disk.
Ah, evet, iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım. Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğu'nu bulmayı başardın. Hiç fena değil.
Hmm.
Ama en büyük hazineleri Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister.
Ne yapıyorsun?
3 Pers istilası, 3 ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil.
Yaklaştık.
Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karmakarışık labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var.
Hoysala toplumu hakkında engin bilgileri olan birine.
Aynen öyle.
Kültür ve tarih alanında uzman birine.
Fiyatlarım çok uygundur.
Davamızı kendi ceplerini doldurmak için suistimal edecek bir asala.
Hı. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi.
Cesursun. Bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve nehre atın.
Gerek yok. Biz kendimiz atlarız.
Benimle gel, pencereden. Yok. İşte şimdi oldu. Hadi, nehri geçmemiz gerekiyor.
İşte donunca kötü oluyor. Hoppa, yanlış yere atladık.
Pekala.
Tanrım. Bu taraftan.
Ya bu taraftan dedin işte. Hoppala arkadaşlar kusura bakmayın. Bu işte bir saçmalık oldu. Vuruldum ama az önce ha.
Pekala.
Tanrım. Bu taraftan.
Yalnız bildiğin
Hay anasını.
vuruluyorum ha.
İçeri gir, çabuk. Orada ne yaptın sen öyle?
İşimizi gördü ama değil mi?
Beni satacaktın değil mi?
Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. %50'yi hak ediyor musun emin değilim.
Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçmiyor.
Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun.
Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık ölü. İşte nehir.
Evet, umarım adamın oradadır. Kahretsin! Gittiysek iyi olacak.
Hadi! Hemen arkamda.
Bu biraz tehlikeli gibi. Atla. Olamaz. Ah! Dostum. Sağ ol. Gel hadi. Hala sende mi? Evet.
Nadin bu sen değilsin ya.
Devam et. Dikkat et.
Bu kadar yeter.
Tanrı aşkına ya.
Onda iyi dövüşüyoruz.
Size iyi uykular çocuklar. Hadi.
Neredeyiz ya? Oh.
Şaka mı bu ya?
Nereye gidiyorum ben ya? Aa! Yanlış yere atladım.
Şaka mı bu ya? Sakın durma, devam et. Çok şanslıyım. En azından sağanak yok. Beni izle. Nehir aşağıda. Işıklardan kayalım.
Hadi be, atlamadı. Tüh.
Beni izle. Nehir aşağıda. Işıklardan kayalım. Kayıyoruz.
Hı hı. Kaçtık. Birkaç defa öldük ama kaçtık. Nadine. Canim.
Ne durumdayız?
Sorun yok. Bir saate varmış oluruz.
Harika.
Ganesh'in fil dişi.
Nadine daha önce.
Hoysala'nın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı?
İhtiyacım yok.
Bence fazla şans göz çıkarmaz.
Nadine daha önce bizimle çalışıyormuş yani.
Aklın hala Asaf'ın o sözde uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme.
Asav Gat dağlarına varmadıysa bile ensemizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var.
Dediğim gibi. Boşuna endişelenme.
Bu anahtar gibi bir şey.
Olabilir. Bir bakalım. Pekala. Üçlü mızrak Ganesh'in silahıydı. Yay ve ok da Parashurama'nın ve balta da Shiva'nın hediyesi. Büyük savaş.
Ne?
Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz.
Hiç fena değil Fraser.
Fraser.
Evet Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı.
Babasının kızı. Gurur duyuyordur.
Sabah oldu sayılır.
Gidip hazırlanayım. İyi işte.
Nadine niye bu kadar kötü davranıyor Fraser?
Vardık sayılır.
Hı.
Hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol.
Vicdan meselesi işte o kadar.
<laughs> Peki. Evet. Güzel manzara.
Hı.
Baksana. Gerçekten garip.
Güvenmediğim için üzgünüm Chloe.
Hoysala bu mu?
Hoysala. Modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu?
Hoşuma gitmedi.
Hoşuna ne gitti ki?
Hayır. 100 kilometre ilerledik ve Asav'dan hiçbir iz yok.
Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir.
Hiç sanmam.
Fil dişini bulacağım. Asav'ı da sen hallet.
Anlaştık. Araçta görüşürüz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümün de sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Üçüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.